Evet hocam, maç değerlendirmesi alalım.
Evet, ya geçen hafta deplasmanda aldığımız üç puan bizim için çok önemliydi ki önümüzdeki haftalara daha moralli bakmamız anlamında. Ee, Boluspor devre arasında oyuncu kadrosuna kattı. Yani yetenekli oyuncuları var, deneyimli oyuncuları var. Tabii maçın zor geçeceğini biliyorduk. E, maçtaki hedefimiz tabii ki e, rakibe ön alan baskısı yaparak kazanacağımız toplarla hücum geçişiyle gol bulmak. E, rakipten, kalemizden ne kadar uzak tutarsak bizim için avantajlı. İki maça öyle başladık. yirmi dakikalık bölümde bunları gerçekleştirdik. Özellikle geçiş hücumuyla belki gol atmasak da duran top kazandık ve iki duran topla da gollerimizi bulduk. iki sıfır öne geçtikten sonra tabii ister istemez e, oyun psikolojik anlamında ne kadar önde karşılamak istesek de zaman zaman e, geri çekildiğimiz pozisyonlarda rakibi bir topla oynama fırsatı verdik. Bu ikili sıkıştırmaları iyi yapamadık ki gerçekten becerili oyuncuları vardı. Ee, ki kırk beşinci dakikada yapmamamız gereken, aslında top bizdeyken kaptırdığımız topla da duran toptan kalemizde golü gördük. Ee, iki bir tabii ki e, zor e, bir skor. Yani korumak da aslında iki sıfır da zor tabii ki ama ikinci yarı planımızda topa sahip olarak oynamak vardı ki bölüm bölüm bunu iyi yaptık. Ee, biraz daha öndeki tutacağımız toplarla aslında rakibin dengesini bozma hedefindeydik. Ee, geçişlerden belki son pası, kilit pası atamayınca da skoru artıramadık ama bunlar gerçekleşirken de rakibin geldiği, kenarlardan geldiği pozisyonlarda savunmada başarılıydık. Duran topları iyi kullanan oyuncuları vardı. Yani bu duran top başarımız bugün savunmada gerçekten üst seviyedeydi. Yani bütün toplara biz vurduk. Rakibin uzun oyuncuları olmasına rağmen bunu hafta içi gerçekten çalışmıştık ki rakibin girdiği pozisyonlarda da offside oldu. Son ana kadar çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Her oyuna attığımız, oyuna giren oyuncularımızın da yüzde yüz performans vermeye çalışması bizim için bu skorun ne kadar değerli olduğunu da gösteriyor. İki haftadır kazanıyoruz. Yukarıya tutunduğumuz için tabii ki mutluyuz. Önemli olan bunu devam ettirmek. Ee, tabii bugün iki Ö K S oyuncumuzun da e, golleri yine vardı. Biri Burak, işte biri de Enis'in. Onlar da e, Burak'ın duran toptan e, zaten çok yüzdeli vuran bir oyuncumuz ki bunu çok çalıştığımızda e, maçlarda yaşadığımız pozisyonda iyi değerlendirdi. Enis de son haftalarda e, gerçekten performans anlamında hep e, daha iyiye doğru gidiyor. Bu tabii ki bireysel anlamda iki oyuncumu söyledim ama bütün, bütün oyuncularım bu anlamda her geçen gün vites arttırmaya başladı. Her oyuncumuza ihtiyacımız oluyor. Biz, biz oyun sistem takımıyız ki bugün oynamayan oyuncularımızın yerine oynayanlar da görevlerini en iyi şekilde yaptı. Kazandığımız için mutluyum.
Soru var mı?
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Evet, ikinci yarıdaki ikinci deplasmanımızdan da mağlup ayrıldık. Ee, bu maçta da erken bir gol yedik. E, iki tane baktığınızda yediğimiz gol duran toptan. E, iki golün de bizim için açıklaması zor gerçekten. İlk yediğimiz gol korner pozisyonda rakip üç kişi, biz beş kişiyiz içeride, beşe üç gol yedik. E, ikinci golde de frikikten talihsiz bir gol yedik. Tabii bundan sonra iki sıfır geriye düştükten sonra maçı çevirmek e, çok kolay değil. İkinci yarı, ilk yarının son dakikasında bulduğumuz golle maçı iki bire getirdik. İkinci yarıda e, maça tutunduk. Ama ikinci yarıda da ilk yarıda olduğu gibi e, dört hücumcuyla oynamamıza rağmen hücumda çok üretken değildik. Tabii bunun temel sebeplerinden biri de savunmayla hücum arasındaki pas bağlantısını çok iyi yapamadık. Orta sahamızdan çok iyi toplar çıkaramadık. Maçı kaybettik. Altınordu'yu kutluyorum. E, toparlanıp çok kısa sürede tekrar ayağa kalkmamız lazım. Sağ olun.